Merhaba, günlük burç yorumları hakkında konuşmak istiyorum. Ama bu beklediğiniz <laughs> video olamayabilir. Çünkü bu videonun başlığı günlük burç yorumlarına itibar etmeyiniz. Günlük burç yorumları günlük transit haritalarla bakılır. Hangi burç, hangi gezegenle nasıl bir etkileşim içerisinde. Ve bu sizin haritanızın da, haritanızla örtüşme olasılığı çok düşük bir olasılık. Kim insan der ki evet ya bugünkü günlük burç yorumu e, tam da benim için çok uygundu. Çünkü onun haritası o günün e, haritasıyla çok örtüşüyordur. Ama kiminiz de dersiniz ki bunlarla benim hiçbir alakam yok. Yani böyle bir konu gündemimde değil, ben böyle bir şey yaşamadım. Çünkü sizin haritanızla çok uzaktan yakından ilişkisi yoktur. Sadece güneş burcunuzun aynı olmasının dışında. Çünkü sizin haritanızda güneşiniz belki Satürn'le kavuşum halinde, belki Jüpiter'le kavuşum halinde ya da bunlarla karşıt açıda ya da Mars'ınızla kare ya da Merkür'ünüzde bir sekstil açı var. Bu tamamen e, çok farklı bir e, sonuç doğuracaktır. Günlük burç yorumlarında e, dan fazla bir şey beklemeyin, e, çok itibar etmeyin dediğim gibi. Yani bir beklenti içine girersiniz, hayal kırıklığına uğrarsınız. E, doğru bir yönlendirme değildir. E, ticari bakış açısıdır açıkçası. Ama haftalık burç yorumlarında yine daha çok yakın bir şeyler yakalayabilirsiniz. Çünkü orada ayın hareketli, ay hareketleri iki iki buçuk günde bir e, burç değiştirdiği için, gezegenler de böyle bir dereceler atladığı için haftalık burç yorumlarında yine kendinize yakın bir şeyler yakalamanız daha olasılıdır. Aylık burç e, yorumları da keza öyle. Ama günlük burç yorumları e, yani açıkçası yani astrolojiyi itibarsız, itibarsızlaştırmaktan başka hiçbir şey değil ki ve bu da bin dokuz yüz elli altmışlarda e, Amerika'da başlamış, e, gazete köşelerinde yazılarak e, astrolojiyi tamamen magazinsel e, ve içini boşaltan, değersizleştiren bir ilim haline getirmek için özellikle yapılmıştır. Astroloji bildiğin üzere yeryüzünün, dünyanın bilinen en eski ilimi, hatta bilim. Bütün uygarlıklar, bütün krallıklar, bütün medeniyetler hayatlarını bunun üzerine inşa etmişler. Ee, ve biz ve benim gibi düşünenlerle tekrar biz astrolojiyi layık olduğu yere tahtına oturtacağız inşallah. Ee, ki yani bunu yapan Amerikalıların da yani kendi mesela Beyaz Saray'ın resmi astroloğu vardır. Adamlar her şeyi yani bütün hayatları, bütün planları ağızdan çıkacak her demecin, her eylemin, her adımın hesabı kitabı yapılırken e, bizler Bizlerden bu ilim uzaklaştırılmış. İşte falcılık, yok safsata, e, bize e, işte bilim altında e, bu işin aslında gerçek olmadığı e, bin dokuz yüz elli altmışlardan beri bu ilmin içi boşaltılarak bize bu şekilde sirayet ettirildi. E, bunu çok güzel kullananlar da var e, ticari anlamda. E, işte umut tacirliği yapanlar. Ama astroloji bu değildir. Ben ve benim gibi düşünenlerle yıllar içerisinde gerçekten astrolojinin ne olduğunu e, gerçekten idrak edeceksiniz. Astroloji layık olduğu, hak ettiği tahtında ağırlayacağız. Sevgiyle, hoşçakalın.